Kart mı olacak?
Aha. Kolay gelsin.
Ya bak 10 kilometre altına düşmeyeceksin. Yasal hız sınırı senin en fazla çıkabileceğin hız sınırı çift şeritli duble yolda 110 kilometre. 110'u çıktığın zaman ceza işleme tabisin.
Motor ne kadar abi?
Valla senin kurtarırın yok ya.
Allah Allah.
170 ile girmişsin. 9267 öyle bir şey olması lazım.
Benimki mi?
Tabii.
O yapma be. 9000 lira mı?
Tabii. 9267 lira.
%25'i kaç abi? 7000 lira mı?
Hesapla işte. %25, 4'te 1 oranında indirim yapılıyor. Bir tane de buraya.
Tamam. İleride de var mıdır radar bu abi?
Var her yerde.
Kaçta gitmem lazım bu yol?
80'i geçme. Hız sınırın o zaten.
He?
Hız sınırın o zaten.
Allah Allah.
Tabii. 150 ile giden yol yok ki.
Yok mu?
Otoyola gireceğim.
Kolay gelsin.
Yani 130'un 140.
Aa.
Ben alır giderim abi.
He?
Alır giderim motoru.
Ne olur?
Alır giderim motoru giderim.
Götüreceğim mi? Ben çıkayım o zaman buradan.
Koşarak, koşarak giderim.
He?
Koşarak giderim.
Anahtarı yok üstünde. Alayım ben anahtarı da sen götürme.
Yok dursun.
He?
Anahtar dursun diyorum.
Anlamadım.
Anahtar dursun.
Yok abi ya. Ehliyetin var mı?
Nereden geldin? Yok.
Çorlu'dan geliyorum ya.
Çorlu ha, yakınmış ya.
Yakın mı?
Yakın tabii ya.
150 kilometre abi.
Vay be, 150 var mı ya?
Gelirken ceza da yedik.
Şeyde. Hadi ya, niye?
Radardan.
Ha. Bura böyle ya. Bu tarafta mı geliyor?
<laughs> Aha. Buradan gelirken.
Doğru. Burada çok radarlar var. Çok dikkat etmek lazım.
Bana ver 150 ile 10.000 lira.
Ceza.
He.
Ne diyorsun ya?
İçiliyor mu? Selamünaleyküm.
Birazdan yapacağız senin. Kaynağı içine. Sigara bak ya, hemen çıktı.
Aa, çok.
Ceza mı yedin?
Radara girdik.
Nerede? Büyük Doğancı'da.
Orada vardı ya.
Orada radar var.
170 ile girdim.
Giderken.
10 bin lira.
Vallahi bilmiyorum. Muhtarlık alıyor zaten.
Valla geçen sene 300'lü ama geçen sene 300'lü.
Ne? He.
Bu sene ne verdiler bilmiyorum abi.
10 bin lira girdim abi, 300 lira para mı ya?
He?
<laughs> 10 bin lira girmiş.
Ya niye veresin abi ya?
Doğru diyorsun.
Değmez ki.
Ya yok bir şey yok yani orada, tamam.
Bir şey yok yani, anladın mı?
Hani İtalyanlar buraya NATO çıkartması yapıyorlar ya.
He.
Oradan çıkmış İtalyan, İtalyan koymuş herhalde. Bu kadar ya.
He.
Başka hiçbir bok yok ya.
Ya internette gördüm de güzel güzel de.
Ya temiz.
Temiz.
Ha temiz. Deniz zaten her yer temiz zaten.
Ya deniz temiz zaten aynen.
Ha.
İlk defa geliyorum, bayağı beğendim.
Sadece kale male var ya.
Başka hiçbir şey yok ya.
Evet.
Onun şeyine bizim köylü biraz kendi tuttuğu için abarttılar.
He. Biraz abartmışlar ya. Evet.
Ya abicim 10 sene önce burada köyler gitmiyordu oraya, öyle düşün.
Ya biz halı yıkıyorduk ya.
He?
Orada
10 sene önce halı yıkıyorduk.
Allah Allah.
ya hayvanları götürüyorduk yıkamaya oraya.
Vallahi.
Hayvanları mı?
Tabii keçi
He.
He.
yıkamaya götürüyorduk oraya.
E şimdi bak turist yeri olmuş galiba.
Abi her yere paralı yaptılar, görmüyor musun?
Allah Allah.
Geçen gittik işte, dün gittik biz denize.
Giremedik yani.
<laughs> Giremedik.
Allah Allah.
Kendi
Sadece bir ayıralım diye yani kafamızı sokalım diye girdik öyle yani.
köyümüze giremiyoruz. Dedim ki lan gir dedim, lan sikerim anasını dedim.
Allah. Abi sayı çıkmanız lazım ya. Buraya gel hep yabancıdır ha.
Ama böyle olması daha iyi biliyor musun?
Niye?
Abi bak bu taraf parasız mesela, adam yurt dışından geliyor veya başka yerden geliyor.
He.
Alıyor çöpü, birayı alıyor, atıyor oraya.
Evet.
Bir git pislik içinde.
Girdiğim yer çok pislik abi ya. Çöpler hep yerde ya.
Pislik içinde abi.
Nerede girdin?
Şu direkt köşen market var ya, 100 binin karşısı.
He.
Ha, 100 binin karşısında.
He.
Tamam oralar pislik yer abi.
Evet.
Ama deniz süper.
Evet abi. Deniz güzel, temiz.
Ya abi bak. 10 numara yerimiz var.
Evet.
Ama insanlar var ya, alıyor çöpünü.
Doğaya aynen abi.
Yemin ediyorum bak geçen sene aldığı adam içiyor.
Evet.
Tamam mı? Alıyor atıyor oraya.
Evet abi.
Lan al, çöp tenekesi var ha, bomboş ha çöp tenekesi.
Ya insanlar şu niye?
Yürüyeceği var ya, abi bu araba kadar ha.
Evet.
Bak bu arabada yürüyecek.
Aynen öyle.
Gitmiyor adam oraya
Kolay gelsin. Açık mısınız?
Çıkız. Bir dakika, içeridekine sesleneyim bir.
Mutfak var mı? Mutfak var mı abi? Mutfak.
Var.
Yemek ne var abi?
Gel menüye vereyim bak abi.
Altı, ızgara. Nereden gireceğiz lan? Nasıl bir yere geldik lan? Şöyle bir yere geldik. Erikli. Köfte yiyelim bakalım. Olur abi, çok iyi olur.
Merhabalar. Ehliyet alabilir miyim?
He?
Ehliyet.
Buyurun.
Evet Mesut Bey, radara girdiniz.
Allah Allah.
Vallahi.
Kaçla?
112 ile.
Ya ben orada da radara girdim ya.
Benim
Sınır kaç?
99.
Allah bu ülkeyi soya soya bitiremediler.
Giderken 9000 lira ödedim ben ya. Ay evrende var ya.
Soya soya bitiremediler abi. Ver abi ver ver. Ver.
Nereye?
Şuraya. Bir de şuraya.